Merhaba arkadaşlar, ben Rüveyşa. Bugün sizlere Netflix'in yeni dizisi Milyarderlerin Sığınağı'ndan bahsetmek istiyorum. Dizimizin başrolü olan Max, çocukluk arkadaşı Anne ile ergenlik çağında birbirlerine aşık olur. Ancak aşkları on dokuz yaşındayken geçirdikleri bir trafik kazasıyla trajik bir şekilde sona erer. Max bu kaza sırasında direksiyondadır ve sarhoştur. Kazada kız arkadaşı ölür ve araçla adam öldürme suçundan hapse girer. Başta ailesinin geniş kaynaklarını kullanarak diğer mahkumları kendisinden uzak tutmayı başarır. Ancak sonunda mücadele etmeyi ve hapishanedeki günlerine daha olumlu bir bakış açısıyla bakmayı öğrenir. Cezasının üçüncü yılında aniden serbest kalır ve dışarıda babası Rafa tarafından karşılanır. Şu anda küresel durum hassas bir vaziyettedir ve nükleer bir tırmanış gerçekten yaşanabilir. Ancak Max'in ailesi ve İspanya'daki diğer zengin aileler Minerva adlı gizemli bir kadın tarafından işletilen Kimera Yeraltı Parkı adlı lüks bir yeraltı sığınağına yatırım yaparlar. İlk başta isteksiz olsa da Anne'nin ailesinin de orada olacağını öğrenen Max gitmeye karar verir. Sığınakta tüm sakinler mavi tulumlar giyer ve hayati fonksiyonları sürekli olarak izlenir. Video ekranları başlarının üstünde olup biteni gösterir. Max, Anne'nin babası Guillermo ve kız kardeşi Asya ile karşılaşır ve kazadaki rolü için içtenlikle özür diler. Guillermo uzlaşmaya istekli görünse de Asya değildir. Ancak Guillermo yeni eşi Mimi ile baş başa kaldığında, ki Anne'nin annesi kızının ölümünden birkaç ay sonra ölmüştür, Max'le orada oldukları süre boyunca birlikte yaşamak zorunda kaldığı için ne kadar öfkeli olduğunu dile getirir. Yüzeyde işler kızışırken sığınak patlamaya başlar ve tüm sakinler kompleksin en güvenli noktası olan kubbeye doğru koşarlar. Ekranlarda bir zamanlar bildikleri dünyanın yok edildiğini görürler. Bu durum Minerva'nın dış dünya ile iletişim kuran uydu antenlerini yeniden takmak için iki işçiyi dışarı göndermesiyle daha da belirginleşir. Milyarderler ise dışarıda ıssız ve tehlikeli bir ortamı izlerler. Ancak ilerleyen bölümlerde anlarız ki bu sığınak tamamen bir düzmeceden ibarettir. Sığınağın dışındaki dünyada bir savaş veya herhangi bir felaket ortamı yoktur. Minerva ve ekibi bu milyarderleri bir sığınağa hapsedip onların paralarını çalabilmek için oyun oynamaktadır. Öyle bir oyundur ki bu, aralarından bu durumu yanlış bulan ekip arkadaşlarının bile canlarına kıymaktadırlar. Sezon sonunda Başrolümüz Max'in bir ilaç bulmak için dışarıya kaçış sahnesini izliyoruz. Peki acaba dışarı gerçekten çıkabilecek mi? Ve eğer çıkıp da dışarıda savaş olmadığını görünce içeridekileri kurtarmaya gelecek mi? Ve bunu nasıl yapacak? İkinci sezonunu büyük bir merakla beklediğim diziyi size öneriyorum. Siz de sezon sonunda benim gibi keşke bitmeseydi diyeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.